Yerel halk meselesi çok sayıda tepkiye sebep olmuştu diye. E, bu C H P'nin belki yaptığı eleştiri normal de ama M H P'den geldi sanıyorum bu kez eleştiri, onu anlatacaksınız herhalde.
Yani M H P'den de ziyade direkt Devlet Bahçeli'den geldi ve direkt yazılı bir açıklama. Hani ayaküstü bir şey soruyorlar, orada işte boş bulunur, bir şey söyler vesaire. yirmi üç Nisan'la ilgili yazılı bir açıklama yaptı Devlet Bahçeli ve o yazılı açıklama içerisinde çok ağır cümleler kullandı ve doğrudan e, hani yerel halk ifadesini de geçirdi. Şimdi bazıları hani internet sitelerine ulaşarak bu büyük ihtimalle İletişim Başkanlığı'ndan birileri M H P'li kılığında arayarak aslında e, Mehmet Şimşek'e e, kastetmedi filan demişler ama hiç de öyle değil. Çünkü dediğimiz gibi yani yerel halk ifadesini e, açık açık net bir biçimde kullanmış. Doğrudan Devlet Bahçeli'nin ifadesini isterseniz alalım. Türk milletini yerel halk ifadesiyle değersizleştirmeye hizmet eden müfsit zihniyetin e, son günlerde maruz kaldığımız skandalların asal sorumlusu, hakiki gerçek sorumlusu olduğunu kimse inkar edemeyecektir. O kadar açık, o kadar net söylüyor ki e, Karar Gazetesi birinci sayfasına taşımış, e, yeni e, Milli Gazete birinci sayfasına taşımış Cumhur İttifakı'nda yerel halk çatlağı diye. Ama yandaş gazetelere baktığınızda her şeyin e, Devlet Bahçeli'nin neredeyse her hafta birkaç sefer söylediği bir cümleyi birinci sayfaya taşımayı yeğlemişler. O da işte DEM kapatılmalıdır, H D P kapatılmalıdır. Yani e, nerede bir Kürt görse zaten kapatılsın istiyor Devlet Bahçeli. Anayasa Mahkemesi de kapatılsın, hiç bir şey açılsın, bir şey de e, işini yapsın dediğini görmedik. Yandaşlar bunu örtbas etmeye çalışıyorlar ama mesela Türk Gün Gazetesi M H P'nin yayın organı biliyorsunuz. Bu Türk Gün Gazetesi'nin küpürü. Türk Gün Gazetesi birinci sayfada bu cümleleri almış ve göstermiş. Bu şu demektir. Devlet Bahçeli bilinçli bir biçimde bu cümleyi sarf etmiş ve bu cümlenin sarf edilmesi hani herkesin bir taraftan gözü Devlet Bahçeli'nin üzerinde ya, gongu ne zaman çalacak, A K P ile e, ortaklığı ne zaman bitirecek ya da ülkeyi e, apar topar Erdoğan'ın hazırlıklı olmadığı bir dönemde seçime götürebilir mi? Ne zaman yaptığı gibi, iki bin ikide yaptığı gibi ana sol M hükümetinde, yani D S P, ANAP ve M H P'nin e, koalisyon ortağı olduğu hükümette biliyorsunuz bir anda ansızın çıktı. Ortaklarını hazırlıksız bir biçimde yakaladı ve ülkeyi erken seçime götürdü. Ve o erken, o erken seçimde e, hem D S P e, tarihin tozlu sayfalarına gitti hem de ANAP e, to, e, neredeyse kapanacak hale geldi. Daha sonra birkaç sene daha hayatiyeti devam ettiği gibi görünüyor ama e, yoğun bakım ünitesine bağlı olarak çal-, e, yaşatıldı. Ondan sonra ANAP diye bir partide kalmadı. Şimdi Devlet Bahçeli bu gonku çaldı mı? Şimdi herkes onu merak ediyor. Çünkü dediğim gibi yazılı bir açıklama, bilinçli bir tercih. Ertesi gün gazetesine bakıyorsunuz. Gazetesi de birinci sayfasına taşımış. Demek ki bu bir bilinçli tercih. Peki Devlet Bahçeli, e, bazı izleyicilerimiz söylüyor e, rest çekti diye. E, Devlet Bahçeli bu açıklamayı neden yaptı? Çünkü zaten sönümlenmeye başlamış bir tartışmaydı. Mehmet Şimşek dört beş gün önce söyledi ve artık E, tepkiler gösterildi ve neredeyse unutulmuştu. Devlet Bahçeli demek ki başka bir karın ağrısı var ve o karın ağrılarını ifade etmek için bunu iyi bir fırsat olarak gördü. Nedir o karın ağrıları? Bir, e, A K P'liler artık daha sık ve daha net bir biçimde kırk artı biri telaffuz etmeye başladılar. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde sistem aynen devam etsin ama seçilme şekli, seçilme yüzdesi değiştirilsin, kırk artı bire insin. kırk artı bire inerse Erdoğan'ın e, Devlet Bahçeli'ye olan bağımlılığı ortadan kalkmış olacak. E, bu muhalefete de şöyle bir e, havuç uzatmak oluyor. Bakın siz de kazanabilirsiniz. yüzde otuz sekiz bandına geldiniz zaten. Biraz daha çabalasanız sizin adayınız da kazanabilir diye. Erdoğan bu, affedersiniz, Devlet Bahçeli buna müthiş öfkeleniyor. Çünkü yüzde beşle ülkeyi neredeyse Erdoğan kadar etkili bir biçimde yönetiyor. E, bu gücü elinden bırakmak istemiyor. Bir diğeri Özgür Özel'le, yani C H P ile A K P arasındaki yakınlaşma, Özgür Özel'le e, Erdoğan arasındaki yakınlaşma, Özgür Özel'in sa- e, saraya çıkabilecek olması, Erdoğan'ın Özgür Özel'le ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'na takındığı tavrı bırakmış olması, ona hakaret etmemesi vesaire. C H P ile M H P arasındaki bu yakınlaşma e, Devlet Bahçeli'nin üzerine <clears throat> kuma mı geliyor tartışmalarını da beraberinde getirdi. Öyle olunca elbette ki Devlet Bahçeli'nin öfkesini e, kabartıyor. Bir diğer dos- şeyde konu da şu: Sinan Ateş dosyası. Bakın bir buçuk yıl geçti ve Sinan Ateş dosyasında bir ilerleme kaydedilemedi. Dondurulmuş durumda, iddianame hazırlanmıyor ama iddianamenin hazırlanmamış olması bir taraftan e, M H P'ye uzanan yolları ve kolları koruyor gibi görünüyor. Ama M H P'nin istediği bu değil. Bu da M H P'nin başında sallanan bir Demokles'in kılıcı. M H P'nin istediği bir an önce iddianame hazırlansın. M H P'den adı geçen eski milletvekili Olcay Kılavuz ve onun üzerinden M H P yönetimine ulaşan yollar kesilsin. Sadece torbacıların öldürdüğü bir adam cinayetine dönüştürülsün. İddianamenin bir an önce hazırlanmasını talep ediyorlar. E, yargı bunu başaramaz mı? Elbette ki başarır. Yani on yedi yirmi beş Aralık'ı kapatmış bir yargıdan söz ediyoruz. Çok daha açık, çok daha net bir biçimde suçüstü yakalanmış insanları aklamış bir yargıdan söz ediyoruz. Bu yargının Sinan Ateş cinayetini kapatması çok zor olmayacaktır. Ama bir iradenin, o ki o iradede Erdoğan'ın iradesi, bu dosyanın M H P'ye ulaşmayacak bir biçimde derdest edilip kapatılmasına dair talimat vermesi gerekiyor. İşte Devlet Bahçeli'yi bence öfkelendiren şeylerden birisi de bu. O da fırsat bulmuşken Mehmet Şimşek üzerinden bence Erdoğan'a ateş etti.